Her şey yeniden başlarız. Her şey yeniden başlarız. Her yaşadığımız şeyi tekrar yaşarız. Her şeyi tekrar yaparız. Yani elimizde değil mi zaten? Bu bizim elimizde değil mi ya? Ya <laughs> bak bizim yaşadığımız aşkı unutamazsın. Tamam akıl unutsun, unutsun, akıl unutsun ama kalbin unutmaz.
Sen benim için bir yabancısın.
Erkeklere güvenmemem gerektiğini daha o zamanlar anlamıştım anlamasına da. İnsan ders almıyor işte.
Gözlerine yağmur giymiş kadınlar gördüm ben. Sevgiliydiler, eştiler. Kadınlar gördüm. Güzeldiler. Yürekleri toprak altında, matemleri cılız gülüşlerinde saklı. Bin yıkıntının içinden sağ çıkan kadınlar gördüm. Dağ gibi, kaya gibiydiler. Ama bir sözle incindiler. Her şeyleri başkaydı. Gözleri, yüzleri, kuşamları, her şeyleri. Bir tek gidişleri aynıydı. Gittiler. Sanki topraktan su çekilir gibi.
İnsan saramadığı yarayı saklarmış. Bazen bir gülüşün içine, bazen de derin bir sessizliğe.
İçimde bir şey kanıyor, keskin bir vedanın yarası.
Bir laf vardır bilir misin? En çok kıyamadıklarımız kıyar bize diye.
Kalbimi ikiye böldün sen giderken, canım yarısı senin, yarısı
Kendinden başka kimseyi düşünmez, böyle yüksek yerde durur, aşağı inmez. Aa, nece tahta çıkanlar yere düştü. Nece ben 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 diye sinek üşüştü neyse. Beni hor görme kardeşim. Sen altınsın, ben tunç muyum? <laughs> Oo, aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün, ben saç mıyım? <laughs> Ne var ise sen de ben de aynı varlık her bedende. Yarın mezara giren de sen toksun da ben aç mıyım? <laughs> Kimi molla, kimi derviş, Allah bize neler vermiş. Kimi arı çiçek der. Sen balsın da ben çeci miyim? Topraktandır cümle beden, öldür nefsini ölmeden. Çok iyi be. Böyle emretmiş Yaradan. Sen kalemsin, ben ucu muyum?
Bir sebebin vardır ya, vardır bir şey, haklısındır. Sonucu değiştiriyor mu? Herkes kendince haklı. Ben ilk defa kendi hayatımla ilgili bir şey fark ettim. Benim tutunduğum kim varsa onların hayatında yancıyım ben.
Dert kervanı dizi dizi olsun. Efkar bastı hepi.
Aşk bizden geçeli çok oldu.
Ya öyle mi? Nefret mi bu?
Nefret etmem için sevmem gerekiyor. Hı. Ben seni sevmiyorum artık. Sen benden vazgeçtiğinde ben de senden vazgeçtim.
Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın. Hem günahsız hem günahkarsın hayat gibi.
Ama dedin ya, ben hiçbirini hak etmedim diye. Ben de hak etmedim. Ben de yaşadıklarımın hiçbirini hak etmedim.
Hani erkekler diyor ya, kadınlar çok konuşuyor diye. Hep susturulduğumuzdan düşer bizim çenemiz. Ona bakma, öyle konuşma, onu yapma, onu sevme diye diye büyüttüler bizi. Zaten bu memlekette kadın olmak zor. Bir de üstüne biraz güzelsen, biraz tatlıysan yandın. Hele bir de biraz kafan çalışıyorsa. En tehlikelisi sensin.
Bizden ne istediler ya? Sadece sevmek, sevilmek istedik. Tertemiz bir aşktan başka ne istedik ki?
Aşkın hesaplanamayan bir zamanlaması var. Hep oradan gol yiyoruz, bakma. <laughs> Ya birine geç kalıyoruz, ya birine erken.
Ben bir gün ölürsem eğer, gerçekleşmeyen hayallerimle, yüreğimdeki acılarla, kimsesizliğimle gömsünler beni. Katili kim diye sorarlarsa en güvendikleri, en sevdikleriydi deyin. Benim en kötü hikayemi en sevdiklerim yazdı.